Bitti burada Kork, yok. O, o kadar <laughs> <Kalarsın söyledi. gülüyor> selam çatışmaya devam. Reklamın bir bir şarjör, ikisini bayıldı. Şarjör yok adam. Birinci taraftı ikincisi de gödü. ə təras getəsidir ara. Ay. Allahuna zana motarda la. That was the idea. Yəni başqasına götürürəm. Həca nəftdə bir oyun udanda oyunçu aparır yoxsa bir təsə? Nədir? Nerede oynayanda da kardeşim bir oyun udursan, oyunu Biz nerede yasal. oynadık burada ha? <laughs> <laughs> kardeşim maksat değil. Malum olarak ya. Nerede Yani maksat yaralamak değil, maksat öldürmeyelim Nerede az yedim ben satmadım, <gülüyor> <bence>. <gülüyor> <gülüyor> ben tatlı adam Yani dilsem üç defa <laughs> yaraladım, dilen ben öldürmem seni. Pazcıda nerede yoktu ya biraz. Yazacağım biraz, olacak, nerede olacak. Oy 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 oy, 5 nəfər nağdı da aşağıımızda. Qəbal o, qəşə şey adamlar var. O, sağa, sola baxın, bir dənə qardaşımsan. Yoxma. Baxdıq, aşağıımızda adamlar düşdü çox. So. Qəbamızda da düşdülər da. Ayırıl, ayırıl. Oy da. Ayrılğın deyəndəçi. Ayrıldıq. Hamı bir evə doluşsun qardaşımsan. Əslində çox faydalı. Ayrıl, kimi bir evə gəlin. Qaba bir evə gəlsən. Ayrıldım ama çok Aa, Öyle, de, olde. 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 Toplam, azal, bin da ayrıldım. Sıla yoktu. Tamam, ben olduğum evde. Papatya, ayağı okay. sessizler var. O evde, ben de evdeyim. Ama nereden gelenin ayağı bilmiyorum. Tamam, <laughs> ben biz o evdeyiz. Tamam. Allah razı olsun. Şimdi... Allah razı olsun. Adam geldi. Adam balası kimse atamadım. Oza. Geldi Çetek sencilin olan eva. Gidelim. Hocam burada çok var ayı. Can, buradan gidelim. Gürlem yok ya. Can bir şey çok var. Çaldım var. Silah var. Evet, silah yok tamam hadi. Elinde ne hadi? Yok hocam. Gel <laughs> bura verim sana. Winchester. Cay ama cay ama. Scar var, scar var. Şey zat var. Götür yerden, götür. Sağ ol hocam. Çalan var hocam. Çalan var öldüreydi. Öldüreydi. Hayır kontrolü var abi. Orada şey var. Hmm. <laughs> <snap> en 4ün var. Sekizlikte var hatta. Sandın oldu bu babası vardı. Ağımız buraya yaşıyoruz. Ne olur? bir daha yer. bir tane de var. Bir tane de var adam. Nerede? Aa ben külle atın. Burada burada. Bu, evin içinde Üstünde. diye. Öldü. Öldü ha. Arı kimi hamı bir dən yere gedirik Karnanda şey Alın sesini Bu da sesini İstiyar ses, burda hoppa Sesini no. ha Kabakta adamlar var mı? Yerde adam var yerde aşağıda adam var Geçti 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 Adamlar. Bir tane de var, bir tane de var. Öldürdüğüm çiğ. Öldürdüm ölmed. Orada 5 an altı kaldı Yok. 5 an yok. Var ama benim cümlem var. Ehtim ama. Bak burada biri yattı ha. Buydu. Ben de iki tane <laughs> flare var. Kaka burada ben de altı x var bir de dört x var. Kim istiyor? Ben Burada atmıyorum da cide şey de atarım. Ha kim istiyor onu? Altı x dört x var bende. ben de. Ben de bir de 8 Atıram Kadıncanı yere kim istese götürüyorlar. Başım Ben de de M24. Bak, <gülüyor> geden geden. Dört <laughs> var, üç var, iki var, adi var. Bu vaktim Qışıman götürəmlərdədir. Yenə buradım hamısının. Gəldim. Adam 4 var mən artıq götürüşsəniz. Yox, 4 istəmirəm, 2 lazımdır mənə. Üçü də tutulmadı, lazerdə tutmadı, getdik. Üçü götürəmirəm. Başqasını belə istifadə edərlər. Karanmaz da o zaman Biz tutalım bu bir yerde Allah adam var adam var Dayan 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 Adam var Sür şeyin yanına sür sür Vurdum he ya Kaka Her sür yol ortasında orada Oyda ortada sakladın. Onu da vurdum ama Görmüyorum ben onu Gel yukarıdan Allah maşınlandı Allah de. adam, <laughs> adam var adam var Batırdım <laughs> onu İkisini yatırtırdım İkisi kaldı 4 napardı ben vardı orada Allahım beni vurdu Ha bildim ayağına vurdum o şeyin arkasına. Gördüm, gördüm gördüm gördüm. Bir de buradadır. <laughs> Bir de buradadır. Bir buradadır görelim. Biram orada. Orada olduğum biliyorum. Hep orada da var. Oh, ne al, rey rey oh, o ne vurmur ya vurmam boşu şuna. O niye vurmur da bu? 3 tane cıvla vurdum hemen ona. Niye? Maşın Maşın gəldi. Maşın gəldi də getdirə. Maşın qorxdurur. Salam Ələx, necəsən? Ocaq sən niyə o qədər qabaqda idin? <laughs> Kayfə. Çətinç vuramır ona. Ama kaşe çaştırdı da. Durdu olan kabanda. Allah arkalarını çöndü Ömer atırdılar. E ben <laughs> o tak kadar endirdim. indirdim. Harda da bunlar luta ha burada. Gelir burada bir yerde de burada da olmalı. Birisi burada da, biri o biri tarafta. Ama birisinde hepsini yaptı. Altı ikisi. O bunlar hepsini yaptı. Bir ev içinde yaptı adam. Evin içinde yaptı adam. Evin, evin içinde yaptı Evin içinde yaptı. Bir de oradadır, oradır, oradır. orada da dövüş alırdı orada da. Bak orada kilin Bu məqpul heç yoxdur. Bunlar bir də 6x var, skarı var, içi boşdur skarı. Nə lazım atım də? Var. Tam başa düşmürsən. Diyən axı heç yoxdur bunlarda. Hüseyn, sağ oldun. Sən yol ustazıncağımız ha, hamzı bay eləyəcək. Gizlənməyə görə yox, bir şey yox. Bu körpümüzü ana qoyuruq şuradan. Burada <laughs> atın da ben şeyi. Burada atıram. Şey ah getsin, Atı ah getsin. Atın. Koca yorum. Burada <yontası> olmasın. Şimdi <laughs> Bu bir. Ooo. <laughs> Bu da içi. Bayağı bir tane püşen partici öyle. Bu niye böyle yazdı? Ya sağ Ben sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ Hə, yatırdın, qardaş. Gülləyin udarında deyəsən, bayılmışdı. Dedim, elə birdim, indi daha sağalacağam, yəssəm, öləcəm. Ha, bizim parti melodası. Ha, görürsən. Yavuş varsan. Kimdir? Botdur, adı yoxsa adamdır? Hə, deyincə bot idi. U, başının ortasından vurdum, ya. Bot idi. Qaçıq-qaçı gəlirdi. <laughs> Onu hardan tapdım mən? O birisini də buraxsaydı. Biri gəlir. Birinə toxunmayacam, o birisini hücum eləyəcəm belə. Buna ha, elə. Əsas açdı. Buna, bağ. buna, buna sən olur, sən nə olur? A, suda adam var. Fikir yayındır. Qaqa, adam var burda. Lotqa ilə getdi sən o. Europa budur. Mark to location. Dropun biri də gəlir, götürəsən. Məni pass elədi. Toydum. <laughs> Hardadır? Qaqa, burdan fırlandı getdi o biri tərəfə. Deyəsən bu biri tərəfdən gələcək. Çarpın yarma. O biri dropda çatmışıb getməyə şim. <laughs> O havani bu kadar qaranlıqdır. Hayır. Açım, girməyə olmur. 20 dəqiqə 760 kilo azmır bir. Məndə var, ha verim. Qoydum da 83 dənə. Oy, demək ki, bunun üstünə düşəcək. Yəni bizim şeyin üstünə düşəcək, zaprovka. Marked a location. Eyvallah, yere M24 dan. Şefere. vururlar vururlar. Ba atır. Kardeş. Opa ma atır. Yere M24. Pardon atır bir mırana. gördüm. Tepenesinden vurdu. vurdum dedi. Nereden vuruyor? Ya Daha o birini orada vur. Opa o kaşe yerden vurur. Şimdi Gel Cebra. Kafını bağlayarak kalarsan <laughs> sen de. Hoh, -ho, gankan bir dənə meqanla bi səni nağardı. Və e, sağ oh, ol məndən səninə sağ Abi. ol. <laughs> Ganka bir dənə tində balaca yer var idi, ordan vurdum. Nəyə e, düşün? Bir də iki çıxmışdı yuxarıya. Daldıranda avtomatik mən öldürdüyüm öldü. Hə. Gədim də onluqdur. O bayaq gəmi ilə gənan idi. Burda idi. Mən durdum burda idi. Sən durdun harda idi? Mən öldürdüyüm dey gedirəm bura bax. Sən də də ordaydı. Yo mən öldürdüm deyib <laughs> burda. <adı. gülüyor> hə, bu fərqli yerdə dayanır bura ki, budur. Başqa başqa takım idi bunlar. Kar 98-i. Sən <laughs> öldürəndə sən öldürdün deyə məni öldürürsən. Dordan, hə, onda takım imişlər <laughs> ha. Qaqa, burada 8x var. Kar 98 var. Kim istəyirsə gəlsin. Bu 8x idi. Məndən də drop gəldi. Bu hansı dropdur? Qaqa, o necə xabersiz dropdur. Bu bonusdur, qaqa. 2+1 bol. Gəlin bura baxın, lus lazım olsa götürün də da var. Yaxın addı elə bir ki mən birdən 295 tərəf atıb. A bu maşınla gəlib burada gözləyiblərmüş hətta. Gədən. A bu qocağın babat, bu qocağın babat lootu var. Dən götürün 8x star dolu. 2 dənə 8x-i var. 8x bu birsində nə var idi? Qalıb durur fəncə dəyən. Əmdə 16-sı da var. Götürdüm səç. Mark the location. Oro drop gedən çatışmaya gedək gedək gedə. M416-sı da var. Səs. Sen çalınmısan görəsən. 83-də nə deməkdir? Get götür. Qətqa. Yerdə qalıb 14 nəfər. Bala burada da. <laughs> O arkada da var. Lan, arkada, da. Da, arkada da var. Arkada var. Arkada var. Adam kılı. Gaga men, men, sağ at ben sağ at. Düş ateş ateş düş sağ at men. Sen yine ateş. Sen, ateş. Bu tarafta. Ya <laughs> bura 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 buradan. Burada, burada. Sağ. Tam sana söküdük sonra yığıblar. Sardaşını öldürdünüz kardeşim. Biri ben öldürdüm. Hı, yukarıda. Yukarıda neyse Adam bir de var. Top atıyormuş. Adam var, adam var. Evet. ha. Ben öldürdüm. Arda da ele bu, hoppa. Yukarıda sen. Gördün. Obba, vurdum tepesinden. Aha, burada. Mark the location. Açayım da Şimdi kask <laughs> <Şimdi kasko. gülüyor> <laughs> evet, var ne sağ ol. Şimdi var. de verdim, Kask adam verdi o sağ aldı Can He var sağ aldı Kaçtı Evet evet Aa o sniper lan dayı tetto Bir tane koysam <goza>. Kaçıyor <laughs> Aa otomatik et var senin götür Arda da adam <laughs> Var şey yerde değil mi? Allah 10 kill ile almış ama ya şey Oh Bu öldürmesi yapıştı A, ki, ömrüm, ben, Biden, o, tədəmiş ki, burda gizlənibmiş. Qomar gizəməli çurur. Bəlkə nə oldu? Bir də automobildə ordadır, yox, yuxarıdadır. Yoxdur, yuxarıda çenta. Allah rusuydu o zıda, xərarət. Sərpəndə ayaq səsi gəldi, əziz. İndi özün çox pisəndən. O, bunda şey var. AVM-si var, gaga. Qal, qal, qal. Yadı Aptal abi süs ses susturucu Mırtlar sınan kaçıcı Gel Sen içinde değil mi sen? Bu flare gun Bula da flare gun atılmış ya Aaaa Avm güller sıkılmadı <laughs> <laughs> Lazımsa verebilirim Yok yok varım da Ulan dedim dur Dediğim internetçiydi yani Allah'a Bu oyun net vurdu bana. Bir tane vurdum öldü sonra de. siz bilmiyorum ne verdiniz. diye Ya o botu ha, diye. Ha botu. Sen. O köşeyi var ya böyle Bu mu botlarda son ya, zamanlar yapışmak Yaxşı bu? Abi bu kim Maşallah keşke lootladın. Durmuşum <gülüyor> üstünde şimdi. İstifadeyim <laughs> Da, ikimiz qaldıq. Nə nə lazım da atım evet. Da, işin zəfətidir. Tanəsə qaldı, yata sıx. O bu evin böyə getdi ha. 5 nəfər qaldı. Harda gəlirsən? Nə o? Hey də, biraz fəth edim də. Necə bir qalaq da, ayrı düşsək yenə çəbə. Yox, bu ev dərəcədə. Bu punctilip... girerek... göz zıhat girdim ki görüm kimse görürüm. Şakılda da. Etliye alamıyorum. Doğru bu sefer de var. Ona da şey. Bu <O> ahmut ne... <gülme> <gülme> Elim terliyimdi ekranda da. <gülme> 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 biraz bu <gülme> <geldi>? var. <gülme> Ama yandırıblar maşını da horoblar. Atışma ya. Ardan gel. Burada adam da gel. Ardan lan. Burada çok güle ses. Biz atmadıysa burdan gel. Yo yo biz atmadık. Ne burdadır burdadır 75 kaşa kaşa eşti. Gel gel. Gel hadi. burda Mark the location. Ay, çektik lan ha. Mutlaka şuraya bak. <gülüyor> <gülüyor> Drop var ya bir şey burada. Aa komandadılar. Sio, hazır değil. Oh, oh, oh. Bir nefer kaldı. Birinə fərq etdəm. Ona qurtsa qoymaz, öldürə. Amsam bitdis. Ay göyə çıx öz xoşluğundan. Və mən atır. Mənə də atır. Hardadır? Sənim öldürməyədi, abba. Gə, qaqa alan dışında <laughs> oturub gözləyirdi.